Selam. Evet, sonunda mikrofonumuzda pop filter var. Ça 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 ça. Umarım sesim daha iyi geliyordur. Evet, ışık çok kötü olduğu için ee, biraz şey bir video olabilir bugün. Kusura bakmayın. Bugün öyle yine karışık konuşacağım. Ama işi çok beğenmedim ya. Bir de ön kamerayla çekiyorum ya sürekli. Şey oluyor galiba. Umarım böyle iyidir. Evet. Başlıkta zaten gördüğünüz gibi bugün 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 bir saniye bilgisayarımın bir sesini kısayım. Onu unutmuşum şimdi, bir şey gelir falan. Tamam. Bugün izlediğim sporları konuşacağız. Bir taraftan da önümü açayım hadi. Eskisi gibi yapalım biraz. Bakarak da bir şeyler söylerim belki. Ve e, gördüğünüz gibi tabii ki Fenerbahçe formam ve saç bandım vesaireyle ben ben videonun başında bir de şunu hatırlatayım. Beğenerek ve yorum yaparak bana destek olursanız sevinirim. Kanal üyelikleri de aktif. İsteyenlere. Ya da hype puanı bile bana o kadar yeterli oluyor ki anlatamam. Hype puanı da basabilirsiniz videoya. Şimdi tabii ki şuraya yapalım, bir kısa söyleyeyim. Futbol izliyorum. Oynamışlığım da var. Çok profesyonel olmasa da. Basketbol izliyorum. Basketbolda oynamışlığım var tabii. Ee, onun dışında spor sayılabilecek F bir, Formula bir takip ediyorum. Ki eskiden hiç sevmezdim. Küçükken hiç ama hiç sevmezdim. <laughs> Büyüyünce değişti. Şunun sesi geliyor mu diyeceğim ama gelmiyor herhalde. İşte F bir takip ediyorum. Yani bu kadar. Çünkü bu üçünün her şeyini takip edince zaten başka bir şey zamanınız kalmıyor. Spor olarak. Voleybol mesela hiç alakam yok. Hiç sevmem voleybol, takip etmem. Ee, onun dışında başka ne takip ediyorum diye düşünüyorum ama yani spor olarak başka bir şey takip etmiyorum. Olimpiyatları falan izlemeyi çok severdim. Öyle denk geldikçe eskiden de o da yani. Aslında mesela şeyler de çok güzel. Buz hokeyi ve beyzbol da çok güzel. Özellikle beyzbol çok güzel ama hani ona da vakit cidden ayıramıyorum hani.
Yok. Oyunlarını falan severim ama M L B'yi falan severim. Um, dövüş sporlarına gelirsek de hani U F C öyle denk geldikçe izliyorum büyük dövüşleri. İşte Türkleri vesaire. E, W W E, Amerikan güreşi bayağı takip ediyordum bir aralar. Ona da saldım yani. O şekilde. O şekilde, o şekilde, o şekilde. Şimdi Formula birden başlayalım. Yeni sezon gelecek. Ona bir hatta şuradan bakayım ben. Ee, ha bir de e-spor var tabii. Onu da burada sitede görünce hatırladım. E-spor'da da neredeyse tüm oyunları takip ediyorum. E-spor bambaşka bir yer. Hani en başta Valorant, C S G O, C S G O dedim, evet, C S, C S iki yani. Ee, FIFA, e, Rainbow maçlarına bakıyorum, Overwatch maçlarına bakıyorum, Rocket League maçlarına da bakıyorum falan öyle denk geldikçe. Ama Va-, Valo, C S ve FIFA yoğunlukta. Formula bir on dört Mart'ta başlıyor. Avustralya G P ile. Ee, ben bu arada Verstappen'ciyim pilot olarak. Ama takımda McLaren'ı daha çok seviyorum. McLaren'ı daha çok seviyorum çünkü bilmiyorum, turuncu rengini mesela hiç sevmem ama o McLaren turuncusu bana bir bambaşka bir şey veriyor böyle küçüklüğümden beri. Severdim yani arabalarını. Rocket League'de falan da hani McLaren oynardım. Arabası kullanırdım. İşte G T A'da bir tane neydi ya? T yirmi idi. Evet. Aynı McLaren arabasıydı. Onu falan çok kullanırdım. Seviyorum o yüzden. Ee, geçen sene de zaten takımlar şampiyon olduk. Bakalım bu sene umarım yine aynısı olur çünkü Verstappen şampiyon olsun, McLaren şey alsın, takımlar alsın isterim. Ama Lando'yu da seviyorum, Piastri'yi de seviyorum. Hani onlar bir ayrı. F bir Drive to Survive'ı bitirdim bu arada yakın zamanda. altı sezonu deli gibi izledim. yedinci sezonda geliyor şimdi zaten yolda. Ee, bakalım onu da bekliyorum. Ya sezona da çok böyle tahmin yapamayacağım. Çünkü çok da aslında bilgili değilim şey kısımlarında. Araba kısımlarında, mekanik kısımlarında çok bilgim yok yani, yeni yeni. Ben çünkü genelde canlı yarışta izlemem. Küçükken de sevmiyordum zaten dediğim gibi. Ee, canlı yarışta çok izlemiyorum. Bir yarışın startını istiyorum. Ee, bir de işte ups, sileceğim. Bir de sonuna doğru falan açıyorum. Çünkü şöyle oluyor ki genelde ya saçma sapan Saatlerde oluyor. F birciler bilir. Ülkeye göre ya da tam tersi prime time'da oluyor. Prime time'da olunca da ya maç izliyorsun ya başka bir şey yapıyorsun. Yani izleyemiyorsun. Telefondan yandan falan açıyorsun. O şekilde geçiyor. Evet. Bu böyleydi. F bir işi bu. Ee, şeyi çok severim bir de bu arada. NASCAR çok severim. NASCAR bu yuvarlak pist oluyor. Sadece dönüyorlar ya şey aynı. Arabalar filmindeki Cars'taki o yarış. Bayılırım. Özellikle oyunlar çok keyifli oluyor. Canlı izlemiyorum tabi. Çok nadir izlemişliğim vardır ama bayılırım. Farklı bir şey bence. Evet. Basketbolda, basketbola gelelim. Basketbolda e, tabii ki Fenerbahçeliyim. Euroleague izliyorum. Lig dışında ligi zaten çok nadir izliyorum bu arada çünkü ona da zaman yetmiyor. Ama Fenerbahçe'nin tüm Euroleague maçlarını izliyorum. N B A'yi de izliyorum mümkün olduğunca. N B A'de de Golden State Warriors taraftarıyım. Çünkü o da sarı lacivert ve Curry var. Ben zaten N B A izlemeye ve hatta basketbola Curry, Curry ile başladım. Ee, sekizinci sınıfta başlamıştım. Full basketbola. Çünkü hem Fenerbahçe'nin futboldaki kötü gidişi hem de işte arkadaşımla vesaire başlamıştık. O zamanlar bir de televizyonda yayınlanıyordu Türkçe maçlar. Geceleri sabahlayıp izliyordum. İnanılmaz güzel günlerdi, yalan yok, özlüyorum yani. Ee, düşünüyorum da şöyle tüylerim diken diken oluyor, o kadar özlemişim aslında o günleri. Şimdi ne kadar izlesem de hani o günler olmuyor. Neyse. N B A'in bu sezonu işte Golden State açısından yani iyi başlamıştı ama kötü gidiyor, kötü de bitecek. Çok bir şey olacak bir sezon değil zaten, playoff dışıyız şu anda da. Hani playoff'a belki gireriz, play-in oynarız ama boş geç bir sezon. Sadece şu oldu dün. Doncic Lakers'a takas oldu ve LeBron James Curry'nin de çok yakın bir arkadaşı olarak belki bir ihtimal gelebilir Golden State'e. Yani o, o, o muhabbetler bayağıdır var zaten ve muhtemelen yaşanacak bir senaryo. Er ya da geç diye düşünüyorum. Bakacağız, göreceğiz. İşte Euroleague izliyorum ve ben Euroleague'in N B A'den daha güzel olduğunu tar- savunan taraflardanım. Çünkü öyle. <laughs> Çünkü öyle. Fenerbahçe'de evet Euroleague'de ikinci şu an. yirmi beş yılında maç kaybetmedik daha, yanlış bilmiyorsam. Olympiakos'la aramızda bir maç var. Yani maç eksiğimiz var. Kazansak aynı sıralamada olacağız. O da bizim ertelenen şey maçımız. Paris maçımız. Adamlar şey diye ertelendi maçı, hasta diye. Yani çok saçma bir sebep çünkü hastaysa ne yapabilirim hani, bunu sorumluluğu sizde yani. Çünkü zamanında bizim takımımız yani Fener'de Covid'den dolayı yedek oyuncu Bırakın. Koçumuz falan bile Covid'liydi ve biz hani iptal oldu bu maç. Yani değişik. Ya inanılmaz oyuncular da geliyor Euroleague'e, şimdi ona bakıyorum, burada istatistikler var. İşte Vezenkov'uydu, Kendrick Nunn'ıydı. Mesela Carson Edwards Bayern'i yedinci yaptı adam. Her maç otuz atıyor falan. O da bir değişik. İşte Paris mesela çok tuhaf bir şekilde dördüncü daha ilk sezonları. Bilmiyorum, çok gerçekten çok güzel basketbol sevenler. Bilmiyorum, N B A izleyip de bunu izlemeyen yoktur bence ama Euroleague izleyin. Futbola gelelim çok kısa. Futbolda da transfer dönemi bitmek üzere. Daha henüz bitmedi. Ben bu videoyu çekerken ama muhtemelen daha sonra yükleyeceğim. O yüzden bitmiş olur. Ya Fenerbahçeli olarak yine bir, bir tık rezillik bence. Çünkü şu kış transfer döneminde beş tane ilk on bir oyuncusu almazsın ya. Hani takım yine neredeyse baştan kuruldu. İşte Maxim'in gitti falan. Şu anda mesela sol bek ya da kanat alınmadı Fenerbahçe. Umarım alınır bitme, bitmeden. İşte Malik diyor falan konuşuluyor ama hani elindeki tek hızlı ve driblingçi adamı yolluyorsun. Tamam, okey. Ki o da lider Napoli'ye gidiyor. Serie A lider Napoli'ye gidiyor. Hani adam iyi belli. Umarım birini almış oluruz. Geleceğe bir temenni olsun. Ee, yani bakacağız. Galatasaray'da mesela Morata'yı falan aldı. Ben açıkçası ona da çok şaşırdım. Tamam, forvetlerinden verim alamıyor ama hani Morata'ya gerek var mıydı? Bayağı da bir maliyetli açıkçası. Ve bence tutacak bir oyuncu gibi pek değil ya. Atar yine golünü abi. Yani Türkiye'de atarsın da hani Morata'nın kaçırdıklarını herkes biliyor yani. Herkes Morata'ya yıllarca torpilli dedi. Bu adam bu takımlarda nasıl oynuyor dedi. Bakalım yani ne yapacak Galatasaray'a, biraz tuhaf. Ama Ahmet Kutucu'yu aldı mesela Galatasaray. O bence iyi transfer. Hani güzel bir yerli. Ben severim. Kendisini FIFA'da, F M'de falan almışlığım vardı takımıma. İşte Galatasaray A Z Alkmaar'la eşleşti ve üç oyuncusu sakat, şey sakat diyorum, cezalı ilk maçta. Sıkıntılı bir maç olabilir. İşte biz de şeyle eşleştik. Anderlecht. Anderlecht'i yenersek daha da kolay rakipler geliyor. Rangers falan filan, Olympiakos falan filan. Bakalım Avrupa Ligi'nde bakacağız. Ya ligde de açıkçası. Ligde de derbi önemli. Derbiden önce yüklerim bu videoyu. Derbi kazanan şampiyon olur direkt. Yani belli bu. Evet.
Premier Lig'de zaten Liverpool devam. Ee, Salah Balon, Ballon d'Or adayı yirmi maçla yani aldı Ballon d'Or'u. Çok değişik bir e, sezon oluyor bence. Hem basketbol hem futbol adına, yani Euroleague ve futbol ligleri adına. Ama keyifli ya, yani gerçekten keyifli. Fenerbahçe'nin futboldaki durumunun dışında bence keyifli bir sezon oluyor spor dünyasında. Tabii Manchester City çok kötü gidiyor. Onu da çok şey yapamam çünkü Manchester City taraftarıyım. Hani Fenerbahçe ile kesişmeyen tüm maçlarını izliyorum o derece. Ama tuhaf. Ee, seneye bakacağız artık City'nin durumuna. Hani transferlere öncelik vermek gerekiyor. Düzgün transferler yapmak gerekiyor. Bir iki tane geldi Marmoush vesaire ama bakacağız, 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 bakacağız. Evet. Galiba biraz hızlı konuştum bu videoda. Ama kusura bakmayın. Görüşürüz. Görüşürüz, görüşürüz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz, görüşürüz. Çap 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 çap.